Şimdi usulla geçiyorsun, tamam mı? Lan tamam ya, açsan kapıyı. Tamam geçiyorum be. Uf. Geçsen git, ufulama. Geçsen içeri. Tamam lan. Merak etme lan, şimdi patron gelecek ve senin işini bitirecek. Lan ne patronu? Orada kalacaksın yerinde. Zaten burada bir asker seni izliyor. Ben burada seni izleyeceğim. Hadi kış kış. Ha, şimdi işte geldik fasulyenin faydalarına. Neredeymiş bakalım bu? Aha sensin demek. Lan gel lan buraya. Şimdi sen de garip fanteziler uygulayacağım. Bir saniye. Şöyle şimdi geliyorum hemen. Aa, şöyle bir senin nefesini boyunca. Lan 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 dur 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 dur. Heh şimdi. Ver bakalım şunu. Lan o da ne? Bunu senin şimdi kafanda patlatacağım. Lan lan. Şimdi burada sana bir işkence yapacağım. Körpe işlevi gör bakayım bana. Lan ne yapıyorsun? Körpe işlevi göreceksin bana. Oh be. Ne rahatsın sen. Oh be. Şöyle bir üstüne bir geleyim de. Oh bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika şöyle. Dur bak tamam bakalım. Aha. Lan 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 lan. Lan bir dakika. Şimdi seni bunun kafanda patlatacağım. Aa, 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 oo. Oy. Ne yapıyorsun lan sen orada? Yaramazlık mı yapıyorsun? Evet lan. Aa, aa, ay. Ne yapıyorsun lan sen? Al lan bunu. O. Al lan bunu. Aa, aa, aa. Ve boom. Oo. Allah'ım. Te. Vallahi billahi ne küçük bir şeysiniz ya siz. Te. Of demek benimle savaşmak istiyorsunuz. Lan evet savaşmak istiyoruz lan. Sana ne lan? Bana ne mi? Heh. Gel lan o zaman. Gel lan o zaman. Al lan bunu öncelikle. Hmm. Demek al lan bakalım. Oh! Lan kankama ne yapıyorsun lan sen? Al lan bunu. Aa! Lan, sen de bunu al lan. Oh. Ah. Sen ne yapıyorsun lan? İkiniz de sanırım al lan bunu. Hı? Lan geberttik. Geberttik mi? Bir dakika. Oğlum gebertmişiz. Gebertmişse daha çok gebertelim. Bir dakika. Şöyle. Dur dur dur. Ne?
Ah. Vurdum bir tane. Ama kardeşlerim öldü. Ay. Bir dakika. Kalsın bu burada. Bunu hemen patrona haber vermeliyim. Sanırım savaş atacaklar ama atacaksa atsınlar. Patronum, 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 patronum. Ne oluyor oğlum? Bu ne hız? Patronum siz odanızda değil miydiniz ya? Gittim senin hatta odalarına da baktım. Yok oğlum. Ya sınır, dışarı çıkmaya çalışıyordum ya, sınıra gidiyordum. Patronum aman Allah, melonlar devriye atıyor lan dışarıda. Siz de delirdiniz mi? Sizi gebertirler vallahi. Ya ne melon ya. Zaten gittim birisini işkenceye maruz bıraktım. Geberdi gitti zaten. Şu anda laboratuvarda onun, onun işlemlerini yapıyoruz. Neyse ne diyecektim, telaş telaştan konuşuyorum bana. Efendim, ee, size çok mutlu bir haberim var. Melonların bir tane kötüsünden kurtulduk. Ne? Kimden kurtulduk ki? Melonların ajanlarından. Ajan mı? Ne? Nasıl lan? Kim yaptı ki bunu? Ee, biz üç, bu, üç grup dışarı çıkmıştık ya devriye atmaya. Ee, onu gördük ve ona saldırdık. Aa, siz delirdiniz mi? Bir dakika, siz derken iki, ikiniz nerede oğlum? Ee, onlar, onlar öldü maalesef. Neyse. Yapacak bir şey yok. En azından onları gebertmişiz. Bu da bir sonuç. Artık onları, onların bezini biz sızacağız. Artık her defa bizim sınıra gelmeye başladılar. Bir defa da biz onların sınırına gitmiştik. Ama onlar çok geliyorlar. Arabayla sanırım be beyzimize gelmeye çalışıyorlar da. Neyse. Şimdi biz onların üstünü sızmaya gideceğiz. Patron siz de mi gideceksiniz? Hayır tabii ki. Ben uzaktan onlarla iletişime geçeceğim. Tamam efendim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz efendim. Ulan üç asker bunu yenebilir miyiz lan biz? Ha, yeneriz oğlum. Ulan siz öyle zannedin. Gelin lan buraya. Allah'ım ooo. Sıkın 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 sıkın. Vurun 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 vurun. Allah'ım alın lan bunu. Aa, sık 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 sık. Lan sık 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 sık. Öldü. Bir dakika gebertti. Lan, siz öyle zannedin. Aa, lan. Geberttik mi? Oğlum bu zırhlar da ne böyle? Bir dakika. Lan.
Sıksak. Ama dediğimiz bir şey olmuyor ki zaten. O geberdi sanırım. Oğlum bu zırh da neydi? Lan bana izin versene kalkayım sen de. Oy, kanka özür dilerim. Oğlum. Lan bunlar ne üretmiş böyle? Abo. Bunun zırhını bir çıkartalım da biz. Bekle ben çıkartayım. Heh, çıkarttım. Zırhı nereye koyacağız ki? Attım ya ben zırhı. Ya ne yaptın ya? Lan güçsüz bir zırh. Ya ne güçsüzü? Oğlum bak. Güçsüz diyorum güçsüz. Nasıl güçsüz lan? Lan bak. E, şurasından vursan zaten geberiyor oğlum. Allah Allah, bir iki defa ateş etsen orasına geberiyor. Eğer yetenekli biri çıksaydı. O zaman işte tamam güçlü olur. Allah Allah ya. Neyse hadi gidelim buradan. Tamam. Sıkıyorum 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 sıkıyorum. Tamam. Ulan iyi ki de polis şeyleri geldi ha. Ulan iyi ki ha. İyi gelmiş oğlum. Harbi lan mükemmel lan. Oğlum vallahi billahi. Biz de harbi gelişiyoruz ha. Oğlum harbi lan. Po polisi, polisler de var artık. Tabii bizim biz, bize ait. Mükemmel, mükemmel durumda ilerliyoruz şu anda. Ama onlar bizim base'imize sızmaya çalışıyor. Evet. Şu anda sınır, sınır, diğer sınırları da polisler koruyor. Artık asker, asker mi tükeniyor? Ne oluyor? Artık anlayamıyorum yani. Allah kanka ben de anlamıyorum ya. Neyse. Bakacağız artık. Bir dakika ya sen boş boşuna mı vurdun yoksa görüyor muydun? Bir dakika onu harbi ben sanırım boş boşuna vurdum da. Bir dakika bir bakacağım. Bir dakika harbi bir bakacağım ben. Ben bir bakıp geliyorum. Tamam hadi bak gel. Oğlum. Lan tek seferde üç kişi alt etmişim lan. Kanka. Buraya gel. Oğlum bunlar da ne? Tek seferde üç tane avlamışız lan. Oğlum bunlar bize gelmeye mi çalışıyorlar lan? Bilmiyorum.